Nerede İbrahim?
Banyoda giyiniyor.
Yalnız bırakmasaydın.
Firuze abla erkek çocuğu giyinirken yanında olamam herhalde.
Ya hamuru iyi değilse?
Firuze abla, İbrahim hamurdan mı yapılmış?
Ya öyle demek istemedim. Ya kötü huyluysa, evimizden bir şey yürütürse?
Saçmalama Firuze abla.
Ben sana ablan olarak bir ihtimalden bahsediyorum. Benimle düzgün konuş Çilek.
Asıl sen arkadaşım hakkında düzgün konuş.
Ay, kızım. Çilek, o senin arkadaşın değil.
Arkadaşım, o da benim gibi kimsesiz.
Nereden biliyorsun?
Çünkü onu dilenirken gördüm. Ya Firuze abla sen ne kadar taş kalpliymişsin. Zavallı bir çocuk için ne kadar kötü şeyler düşünüyorsun.
Çilek, kalbimi kırıyorsun.
Asıl sen benim kalbimi kırıyorsun. Gel İbrahim gel. Gel İbrahim, karnımızı doyuralım. Köfte var, patates var, ayran var. Ne istersen var. Hadi gel.
Merhaba Firuze.
Ah.
Neredeler?
Buradayız anne.
Önce ben sizinle biraz konuşabilir miyim Betüş Hanım?
Tabii.
Hani annen gelmedi?
İlk önce Firuze ablayla konuşacak herhalde. Ama merak etme. Benim annem kimsesiz çocuklar perisidir. O ne derse desin seni korur.
Hı? Kimsesiz çocuklar perisi mi?
Yani kimsesiz çocukları sever, onları korur demek istedim.
Kim?
Sakın yine gideceğim deme. Hadi al, bunları da ye.
Ben ona akıl vermeye çalıştıkça o bana bağırdı, çağırdı, küstü, darıldı.
Tamam Firuzeciğim, sen kendini bu kadar yıpratma. Ben konuşur hallederim.
Şimdi Çilek benim taş kalpli biri olduğumu sanıyor. Ama asıl problem bu değil. Bu içerideki çocuğun neyin nesi, kimin fesi olduğunu bilmiyoruz. Eğer kimsesiz bir çocuksa diyeceğim yok. Onlar bizim de evlatlarımız ama böyle çocuklar biliyorsunuz dilenenler.
Bak hayatım, ne demek istediğini çok iyi anlıyorum. Ben ne yapıp yapıp o çocuğun nasıl biri olduğunu öğreneceğim. Sen kendini üzme, tamam?
İçim rahatladı. Ben artık evime gideyim, siz geldiniz.
Hadi.
Hoşça kalın.
Tamam. Hadi ben de birazdan iniyorum canım. Nasıl olsa sihirli ayna bana her şeyi gösterir.
Ben çıkıyorum, size afiyet olsun.
Annem nerede?
Odasında geliyor şimdi.
Yoksa annemi çocuğu sokağa mı bırak dedin?
Ben o kadar duygusuz biri değilim Çilek. Zaten bugün sana çok gücendim.
Peki ne konuştunuz bu kadar?
Sadece ona dikkat etmesini söyledim. İnanmazsan gelince kendisine sor.
İbrahim bekler misin sen burada bir?
Tamam sınıf.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.